on G B paramızı aldık arkadaşlar. Bu Seven izleyicisi için ayrılmış bir bütçe ve sizin için böyle bir çark var. Çark sizin için dönecek. Döndü. Peki Onur ben ne kazanacağım? <clears throat> Ee, çark sizin için dönecek. Döndü. Diyelim ki Yusuf Baba için döndü. Tamam, olur olur. Olur Göktuğ'um. Yusuf Baba için on tane yeşil kutu kırdıracağız. on yeşil kutudan diyelim ki H B aldı, Dark Vayne aldı veya para edecek herhangi bir item aldı. Yusuf Baba isterse Felis'te ise gelip teslim alabilir. Felis'te değilse ben siteye satarım. Cash ya da oynadığı serverda G B olarak çekeriz. Ben yazmadım lan bir şey. <laughs> Gürkan abi seni altmış çekiliş niyeyse. Erkinim için HEPA şart deniyoruz. Agalar pazardan bildiğiniz HEPA şart malzemeleri alıyoruz, deniyoruz. Bu geçerse Erkin'im bizden HEPA şart kazanmış olacak. Erkin'imin şansına hadi inşallah geçer Erkin'im. Şozin kanatlarını çıkart oğlum. Hadi gönder şunu bize ve Erkin için HEPA şart geliyor. Erkin'im HEPA şart artı dördün hayırlı olsun. Şu anda Erkin cebinden bakıyor ceplerine. Aa, bir lira bile çıkmadı, sadece Seven'a aboneyim. Ve HEPA şart kıtladım. Peki HEPA şart artı dört ne ediyor diyor. Hemen bakıyoruz. HEPA şartın ee, HEPA şartın artı dördü yok ama en az yetmiş M ediyor. yetmiş M ediyor. <clears throat> İçin dönüyor. Dön bakalım çark. Kanka ilk çark çevirme. Belki adam burada yoktur, burada yazmazsan olacak. Ya o, o zaten ona çıkmış olacak. Ya ona yapacak bir şey yok. <clears throat> iki x mavi kutu First Class'tan kırdırıyoruz. Bir Dark Vayne Hellbreaker ver. Solomon'un yüzü gülsün artık. Glacier eleniyor. Solomon. Solomon'um bir şansın daha var. Olur mu olur agacım. Bak Glacier Eleniyor'u da kırdırmaya gideyim şöyle bir yandan. Hazır mısın Solomon? Merak etmeyin, bal peteklerim benim. Solomon'um için Hellbreaker gelsin. Enion Bow. Solomon hiç fena değil. Solomon'um şunlar senin şansın bal peteğim. Bu bir not alabilir misin <coughs> Beto'cum? Solomon için bir tane Enion Bow, bir tane Glacier Enion. Solomon'cum sadece Seven'ın kanalını izleyerek ne kadar kazandın? yirmi bir M, şunu sayma beş M diyor ama bunu sayma yirmi bir M. Yayınlar reisim eyvallah Talos. Inostas kontrol etme, adam fazla yazıyor kontrol et diyor. üç x mavi kutu olur mu olur. Ver. Moira. Ver artık. Tamam. Tamam. Geliyor geliyor geliyor. Merak etmeyin geliyor.
Aldık. Mavi kutu üç x kırıyoruz. Kral Assassin için birincisi Exchange Salamander Staff. Kullanırsın karşı mage'inde. İkincisi geliyor. Hadi bakalım Kral Assassin Hellbreaker Dark Vein'i koy gidelim anasını satayım. İşte bu anasını satayım. üç x'ten adam Hellbreaker aldı. Bir tane de kutusu var. Bu kadar basit. Adam şu anda cebine koydu. G B'ye bakın. Adam cebine yüz on sekize koydu gitti. Son kalem ya. Son kalem Yellow Diamond. Burada olmaz olur mu ya? Katılmak için daha önce yazmadıysanız bir defa ünlem ko pazar yazın. Birden fazla yazmayın, çekilişten nickinizi atar. Bir defa yazmanız yeterli. Ve Yellow Diamond için bir tane Rock Chitin kolluğu sekize atıyoruz. Bu geçti artık çünkü o kadar geçiremedik. Bunun için gelsin. Sevgili kadim izleyicim, sevgili dostum, İnşallah senin için gelir. Haydi bismillah diyelim. Enter tuşunu ortadan ikiye bölelim. Buy artı sekiz çitin kolluk hemen verelim. Hemen verelim. Hemen satalım agam. Bu kadar. Yellow Diamond agam bizden artı sekiz çitin kolluk kazandı. Etkinlik budur işte. Rock, Chitin, Gauntlet artı sekiz. Yellow Diamond'ım neredesin? Agam kazandığım para şu. iki yüz seksen sekiz M. Aa, ekranı büyütmedik. Anla ki. Bir tane chitin bot az önce artı sekizini bastık. İnşallah bir tane daha artı sekizi gelir bunun. Yüzümde yok ki yani. Bilemedim. Hadi bakalım Allah'ın izniyle bir tane daha artı sekiz çitini klavyeye yumruğum inen indiriyorum ve alıyoruz inşallah. Ver oğlum. Halis midir bu? Bu halis midir? Seven öyle bir şey yaptı ki. <laughs> Zampiros attı değil mi şimdi bunu? Agam bizden artı sekiz çitin bot kazandı ve cebine koydu. G B'ye bakalım. Rock, Chitin, bot. Hemen agacım Seven'dan üç yüz kırk dört M kazandı. Bu kadar. Koydu cebine gitti. Ya. Poyne Maya. <laughs> Tahsinime çıkıyor. Torpil mi var dedirten çekiliş. Garaboy buradaymış. Eyvallah. Poynema'ya çıkıyor arkadaşlar. Poynema'ya umarım kardeşim sen kazanırsın. <laughs> Hadi bakalım. Servet Sayar sen o çekilişte çıktın ya diyoruz ve Poynemaya için aha bu bana yarar. Tahsinim geçerse benim. Yani geçerse benimden kastım, ben satın alacağım. Bunu açıkçası birazcık kendim için e, koydum. Tin atıyoruz. Geçerse agam bize uygun fiyatta <laughs> verir. E bas. <laughs> Hadi bakalım. Tahsin'im repliklerini bu upgrade'lik çalıyorum. Müsaadenle. <laughs> Hemen şurası be. Şurası. Kazanalım nasıl kanal bu? yirmi aydır aboneyim, <laughs> kazanamadık daha bir şey. Hadi bismillah. Tahsin'im için geliyor. <clears throat> Tahsin kendini şimdi dışarıdan izleyecek. Yani diyoruz ki e ver. Bak aynı Tahsin. Aynısı değil mi?
Burası aynı Tahsin işte. O geçiriyor. O geçiriyor. <laughs> Biz geçiremedik. Dur bakalım. Hemen şurası mı? Bur- burası burası burası. Burası hissedildi. Hadi bakalım. Hadi bakalım oğlum. O gün bugün mü? Bir tane sekiz çitin paldron gelecek mi? Bu arada kafalık paldron ve pedim eksik. Çekilişi onları da ekledim ha, haberiniz olsun. Geçerse bugün fiyattan alırız. sekiz olsun, dokuz atalım. Atalım lan. Tamam atalım. Var. Hadi inşallah sekiz olsun. Anvil bak sana daha çok para kazandıracak. Adam diyor ki Trina çekeceğim diyor bak. Trina. Ne diyorsun? Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar. Anvil'in kulağına eğil ve de ki sarar. Hoşuna gider. Anvil'e emir ver. Sarar de. Hadi bismillah Anvil sarar. Hadi oğlum. Ah be Tahsin'im. Bak iki tane sekiz çitin bastık ama onlardan birisi senin olmadı be. Sana çıktı. on iki tanesi senin için. Aga buradan bu arada şey çıkabilir. Ee, harbiden bayağı bir Dark Vayne Hellbreaker alan gördüm. Hadi inşallah. Exchange dedik. M D ile başladın agam. En son M D çıktığında sekiz yapmıştık, hatırlatırım. Devam ediyorum. Tomahawk. Agam için. Hadi lan bir unique ver lan Moira. E ver. Vermiyor. Vermiyor. Pot da çıkabilir. <laughs> Glacier Erenion geldi. Abi şu Glacier Erenion yerine gerçekten başka bir unique atsa. Mesela Hellbreaker gibi. Mesela Dark Vayne gibi. Agam için kırıyoruz ama kalpler kırılıyor gibi. D V hayırlı olsun. Scorpion Bow olabilecek en boktan unique'leri attı ya adama. Aleykümselam. Silver Gem lazım mı? Yok agam. Eyvallah. Hadi bakalım. Yalnız gemden kazanamadık ya bugün. Yeşil kutudan da kazanamadık. İnşallah buradan bir tane Hellbreaker, Dark Vayne bir şey atar da bari. Buradan götürürüz Malafat'ı. Yok, Moira vermeyecek bugün ya. Gösteriyor ama vermiyor Hellbreaker'ı. Hadi lan. Yok. Hadi oğlum. M D. Sondan Vortex Bow. Ya böyle bir senaryo var mı ya?